Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde üç kutlu mescit varmış. Kutsal Kabe'ymiş ilki. Hem Allah'ın eviymiş hem de namaz kılanların biricik kıblesiymiş. İkincisinin adı Mescid-i Nebevi'ymiş. Kendisi Medine'de bir peygamber eviymiş. Kudüs'ün içindeymiş üçüncü mescit. Mescid-i Aksa. Bu şehirde büyümüş Yüce Peygamber İsa. Kudüs'ün tam kalbinden göğe merdiven varmış. Kutlu Nebi Muhammed arşa buradan çıkarmış. Günlerden bir gün Kudüs'ün gökyüzünü kara bulutlar kaplamış. Birden gelen şimşekler yüksek sesle patlamış. Kuşlar korkmuş ve kaçmış bilinmez uzaklara. Çocuklar hep saklanmış güçlü sığınaklara. Dünyanın çocukları Kudüs'ü pek severmiş. Bitmek bilmez şimşekler hepsini üzermiş. Akşam uyku vaktinde eller göğe açılmış. Güzel güzel dualar Kudüs için saçılmış. O gece büyük bir mucize olmuş. Allah her bir duayı beyaz bir kuşa çevirmiş. Hepsi birden neşeyle bu kutlu şehre girmiş. Bembeyaz kanatlarla rüzgar yapmış tüm kuşlar. Hemencecik kaçışmışlar kara kara bulutlar. Artık mavi gökyüzü yeniden aydınlanmış. Kudüs'ün sokakları çocuklarla donanmış. Işık dolu üç mescit el ele tutuşmuşlar. Çocukların gönlüne büyük bir taht kurmuşlar.